Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimizin hem boncuksuz halini hem de boncuklu halini yapacağım. Boncuksuz isteyenler boncuksuz yapabilir bu modeli. Boncuklu isteyen de boncuklu yapabilir. Ama gerçekten çok şık model ve biraz da ağır bir model hanımlar. Yani öyle tek sırada gidip hızlıca bitirebileceğiniz bir model değil ama güzel bir model. Her cehize layık diyebilirim. Bugün kanalımda daha önce hiç çekmemiş olduğum bir renkle modelimi çekmek istedim. Rengi çok sevdim arkadaşlar. Ben Cenk marka buğday rengi. Gerçekten çok hoş bir renk tonu var. Şöyle kod numarası 512 numaralı arkadaşlar. İp numaramızı da gelince ip numaramızı yine Altın Başak Cenk markaya birebir uyumlu. Şöyle tekrar numarasını sizlere göstermek istiyorum. Çünkü yan yana tutayım ki hem de ekran resmi almak isteyenler için çok iyi olur. Çünkü bu renk numaraları çok fazla soruluyor bana arkadaşlar. O yüzden her modelimde renk kodlarını veriyorum. Ama bazı sıkılan bu durumdan arkadaşlarımız da abonelerimden de var. Onlar da videoyu ilerletip izleyebilirler. Neticede video izlenirken ilerletme diye bir şey var. İlerletip izleyebilir sıkılan arkadaşlarımız. Ekran resmi almak isteyenlere şöyle kodları tutuyorum. Buğday rengi Cenk marka 512. İpimiz de yine aynı Altın Başak 512 arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da buradan hemen içine şey yapayım arkadaşlar. Şöyle boncuklarımızdan bahsetmek istiyorum. Modelimizde çok fazla bir boncuk gitmez hanımlar. 3 salkım boncuk ya gider ya da gitmez yani. Çünkü modeli bitirip şey yapmadım. Bunun boncuksuz halini çok yaptım modelin ama bu şekilde boncuklu halini yapıp bitirmediğim için kaç salkım boncuk gider net bilmiyorum ama 3 salkımdan çıkar diye düşünüyorum. Boncukların bu şekilde kum boncuklu hanımlar. Bu rengimiz çok güzel bir renk. Böyle gümüş rengi, gri gibi de değil. Yani çok tatlı bir rengi var. Ben bu boncuğu çarşıya gittiğimde çok hoşuma gitmişti. Rengi almıştım. Şöyle arkadaşlar bakın, kaplama diye böyle boncuk, kaplama boncuk diye mi geçiyor ismi de tam olarak bilmiyorum ama kum boncuk diye ben bu şekilde aldım. Ütüye dayanıklı, kesinlikle hiçbir zarar görmüyor. Yazmamızın tığlamasına gelince şöyle yazmamızın tığlamasını yaptım ben. 2 zincirle tığlamamızı yaptık. İsteyen 3 zincir de çekebilir, isteyen 2 zincir çekebilir. Şu şekilde 2 zincirle tığlamamı yaptım. Hemen modelimi de göstereyim size. Çünkü modelimi de başlangıç yaptım arkadaşlar. Modelim de bu şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık bir model. Bakın tersine yüzü ayırt edilemeyecek kadar harika bir model diyebilirim. Bakın burası tersi. Burası da yüzü.
Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini umut ediyorum arkadaşlar. Bunun farklı şeklini çekmiştim zaten. Ben daha önce yapmış olduklarımda şu tepeye boncuk koymuyordum. Ama bir tane Instagram sayfasında yapan bir arkadaşımız var. O hep boncuklusunu yapmış. Hatta akşam yazdı, abla çeker misin diye. Ben de tabii ki dedim, neden olmasın. Şöyle sizlere de bu halini çekmek istiyorum arkadaşlar. Modelimizi yaparken arkadaşlar şöyle bir kaleme ihtiyacımız var. Normal kurşun kalemde kullanabilirsin. Bu şekilde mürekkep kalemin ben içini çıkarttım. Burası daha kaygan ve hem de şey olmuyor, soyulmuyor burası. O yüzden bu tarz kalemi kullanmayı da seviyorum ve bu modelimizi yaparken aynı anda ikisini bir gitmemiz gerekiyor. Neden derseniz arkadaşlar, bu ilmekler kalemden çıktığı zaman gevşeme yapıyor ve o da sizi örerken zorluyor. O yüzden bir köşeyi bir kaleme doldurun, sonra hemen boncuklu kısmını giderseniz hem daha sizler için çok kolaylık olacak. Hem de bu dipleri gevşememiş ve bozulmamış olacak. Ütüsünü nasıl yapmanız gerektiğini de onu da bahsedeceğim videonun içinde ara ara. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden modelime geçmek istiyorum. Bu modeli ben aslında zürafa çekmeden de yapabiliyorum. Ama zürafa çekmeden birçok arkadaşımız zorlandığı için zürafalı haliyle model çekmek istedim. İpinizi tığınıza sabitlediniz. Herhangi bir tığ battısından giriş yaptınız. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına giriş yaptım. Bu ilmeği buradan kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Çünkü normal şekilde batmış olsam arkadaşlar, şöyle ilmek alarak kapatmış olsam bu dibi çok belirgin oluyor. O zaman da ben çok sevmiyorum. Dibi kibar dursun istiyorum. Şimdi ikinci gülümüzle bu gülün arasında 4 tane zürafa var. Bakın 1, 2, 3, 4 zürafa yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle hafif geri döndürüyorum. Bakın bu birinci zürafanın içinden değil, ikinci zürafanın içinden giriş yapıyorum. Yine şöyle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim. Ve buradaki zincir halkasının içinden bu şekilde ilmeksiz giriş yaptım. Şimdi ilmeğimi uzattım. Bakın normal hanımlar pipet kullanabilirsiniz. Büyük boy çatal iğne kullanabilirsiniz. Şiş de kullanabilirsiniz ama şimdi ikisini aynı anda yapacağımız için şişin arkasından çıkartmak zor olabilir ya da arkasındaki aparata şişini çıkardıktan sonra onunla da yapabilirsiniz. Kalem ebatına uygun şiş zannedersem 7 veya 8 numaralı şiş olması lazım. Şimdi buradan tekrar giriş yaptım. Bakın ilmeği aldım. Bir kapattım. Uzatıyorum. Kaleme takıyorum. İlmeği aldım. Bir kapattım, uzattım, kaleme taktım. Buradan ilmeği alıyorum. Bir tane kapatıyorum. Sadece zincir çekmiyorum.
Bu şekilde kalemime dolduruyorum. Burada 6 tane ilmek yapmamız yeterli geliyor arkadaşlar. Kaç oldu? 5 oldu. Bir tane daha yapalım. Yeterli oluyor. Bakın. 6 tane ilmeğimizi yaptık. Burada da bakalım, bak sayalım bakın 2, 3, 6 tane ilmek yapmışız. Şöyle hemen yine aynı yerden giriş yapıyorum. Bir tane kapattım. 1, 2 zincir çektim. Şöyle sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bakın ilmeği alıp normalde bu şekilde kapatırız ya, ben öyle kapatmıyorum. Bu şekilde kapattığınızda bir belirgin oluyor. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım ve bu şekilde kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bu şekilde kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Böylelikle burada 4 tane zürafa yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle geri dönüyorum. Birinci zürafadan değil, ikinci zürafadan giriş yapıyorum. Şu şekilde kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi zincir halkasının içinden giriş yaptım. Bakın kapattım. Kaydırma yöntemiyle yaptığım için bu batmış olduğum yerler çok kibar duruyor arkadaşlar. Bir ilmek oldu. Böyle kapatıyoruz. İkinci ilmeğimiz. İlmeği alıyorum, kapatıyorum, uzatıp hemen kaleme takıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6. Bakın arkadaşlar 6 tane oldu. Şimdi hemen bir tane daha yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın şöyle arkadaşlar, çok yakından detaylı göstermek istiyorum ki güzel anlaşılsın. İlmeğin sıradaki zürafanın içine girdim. Bu şekilde kaydırma yöntemiyle kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 3 zincir çektim. 3 zincir çekiyoruz. Sıradaki, benim elim çok sıkı değil hanımlar. 2 zincir ama çok sık batılmış da 2 zincir değil. Şöyle gördüğünüz gibi 3 zincir, eli sıkı olanlar 3 zincir çekebilirler. Bu ayarda yapabilmek için. Şöyle bakın hemen sayalım. 1, 2, 3, 4 zürafa yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle döndürüyorum. Birinci değil ikinci zürafanın içinden giriş yaptım. Bu şekilde kapattım. Bir zincir çekiyorum. Buradan hemen ilmeği aldıktan sonra kalemime takıyorum. Şimdi bunu da tamamlayayım. Hemen ikinci kısmına geçeceğim. Bir kapattım bu şekilde. 2 ilmek oldu. 3, 4, 5, pardon 6 olmuş. Bütün ilmeklerimizin sayısı aynı olsun ki arkadaşlar anormal durmasın. Çünkü bir tane ilmek bile inanın o görüntüyü değiştirebiliyor. Modelimizin alt kısmı bu şekilde. Mesela bunu bir kenara yapana kadar kaleminize doldurursunuz. Sonra ikinci kısmına geçersiniz. Şimdi modeli bu üst kısmına da örmüş olduğum yerden devam edeceğim. Çünkü başlangıç noktası zor değil hanımlar bu modelin. Şimdi ilk başındaymış gibi düşünün. Burayı yok sayıyoruz. İpinizi tığınızı sabitlediniz. Bakın tek tek ilmekleri de üstüne yaparken kesinlikle birden hepsini çıkartmayın. Tek tek bir önce bunu çıkartıyoruz kalemden. Bunu tamamladıktan sonra diğerini çıkartalım ki dibi gevşemesi, muntazamlığını kaybetmesin. Çünkü bunlar o yana bu yana böyle yalpalanıyor, hiç hoş durmuyor. Bakın ilk ilmeği aldım, bu şekilde kapattım. İlk ilmeği aldım, kapattım. Sonra bu ilmeği tığıma taktım. Sıradaki ilmeği de aldım. İlmeklerimiz dönerse kesinlikle düzelterek alıyoruz. Bakın bunu da bu şekilde kapattım. Yine bu iki ilmeği tığıma taktım. Sıradaki ilmeği aldım. Bunu da bu şekilde kapatıyorum. Yine buradaki bütün ilmekleri tığıma taktım. Sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Şimdi buradaki ilmeklerin hepsini alıyoruz. Sıradakini, bu işlemi bütün ilmeklerimizi bitirene kadar devam ettiriyoruz. Buradan şimdi son ilmeğimiz kaldı. İlmekler dönerse kesinlikle düzeltiyoruz. Bakın şimdi böylelikle bütün ilmeklere dolguyu yapmış oldum. Şimdi bu iki tanesini boncuklu, geri kalan bir tanesinin de boncuksuz halini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bakın buradan bu şekilde tamamladım. Şimdi ne yapıyorum? 4 tane boncuk koyacağız tepesine teker teker. Birinci boncuğumuzu attım, bu şekilde kapattım. İlmeklerin içinden giriş yaptım. İkinci boncuğumu da aldım, bu şekilde kapattım. 2 oldu. Üçüncü boncuğumuzu da aldık, kapattık. Model biraz ağır ama örmesi çok keyifli. Ben bu modeli örmesini seviyorum arkadaşlar. Şöyle kalıp gibi de duruşu var ya. Bakın şimdi buraya 4 tane boncuğumuzu yerleştirmiş olduk. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi buradan önden şu şekilde teker teker aralarından batıyoruz. Bir tane minüsüz, bak ilk ilmeğin arasından giriş yaptım, battım. İkinci ilmeğin arasından giriş yapıyorum, bakın bu şekilde. Üçüncü ilmeğin arasından giriş yaptım. Bu şekilde tek tek bütün ilmeklerin arasından girerek bunu tamamladık ve bu çapraz halini oluşturmuş olduk. Bakın.
Arada bir tane zincir çekiyorum. Bunu siz daha da seyrek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu kadar sık istemiyorum derseniz bir tık daha seyrek yapar. Şu aradaki zinciri iki tane çekersiniz. O dengeyi kurarsınız. Herkesin zevki farklıdır. Arada bir tane zincir çektim. Şimdi bakın ikinci ilmekleri çıkarttım. İlk ilmeği bu şekilde kalem kapattım. Bir tane milüstüsüz kapattım. İkinci ilmeği alırken de bu ilmeği tığıma taktım. İkinci ilmeği aldım. Buna da bir milüstüsüz kapattıktan sonra sıradaki ilmeği alıyoruz. Bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Yani diğer sıradaki ilmeği almak için bütün ilmekleri tığımıza takmamız gerekiyor. Bakın böylelikle teker teker bütün ilmekleri şey yaparak hepsini birbirine bağlantı yaparak tamamlamış oldum. Şimdi buraya 4 tane boncuk yerleştireceğiz tepesine. Kapattım. Arasından battım. Bir boncuk daha aldım. Bu şekilde kapattım. Arasından battım. Boncuğumuzu aldık. Bu şekilde kapattık. Bakın böyle şimdi arkadaşlar 4 tane boncuğumuzu buraya tamamlamış oldum. 4 tane boncuğu tamamladıktan sonra şimdi bütün aralarına bu şekilde batıyorum. Bakın ilk ilmeğin arasından giriş yaptım. Bir kapattım. İkinci ilmeğin arasından girdim, kapattım. Üçüncü ilmeğin arasından, bütün ilmeklerin arasından tek sefer batıyoruz. Bakın. Sıradaki ilmeğin arasından, sıradaki ilmeğin arasından böylelikle tamamlamış oldum. Bakın arkadaşlar, ütüsüz hali bile gerçekten kalıp gibi bir model. Şimdi bir tanesini de boncuksuz nasıl yapılır onu göstereceğim. Çünkü herkes boncuklu oyayı sevmiyor. Son bir taneyi de bu şekilde çıkartayım kalemden. Onu da boncuksuz yapalım. Şimdi ilmeğimizi aldık, bir şekilde bunu kapattım. Bir aynı sistem aynı, sadece ortasına boncuk koymayacağız. İlmeklerimiz dönerse düzeltiyoruz. Bakın ikinci ilmeği de aldım. Üçüncü ilmeği aldım. Bütün ilmeklerimizi tamamlıyoruz.
Ve hepsini tamamlamış oldum. Orta yere geldik arkadaş. Şimdi buraya boncuk koymasak ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradan bir pipirik oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir pipirik oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve yine bir pipirik oluşturdum. Bu üst kısmını şöyle de yapabilirsiniz. Boncuksuz yapacak olanlar ya da boncuklu yapacak olanlar için de değişir. Üst kısmına farklı renk ip kullanabilirsiniz. Aynı renk ipten yapmak zorunda değilsiniz. İkinci kısmına farklı renkte ip kullanabilirsiniz. 3 tane bakın buraya pipirik yaptım ve şimdi yine teker teker ilmeklerin arasından giriş yapacağız. Ve tamam olmuş oldu arkadaşlar. Şöyle bakın, bu boncuksuz hali. Dediğim gibi boncuksuzunu yaparken üstünde farklı renk ip kullanabilirsiniz. Boncukluyu da yaparken yine üstünde farklı renk ip kullanabilirsiniz. Ben boncuksuz seviyorum derseniz bu şekilde, boncuklu seviyorum derseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Her ikisi de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Sizlerin fikirlerini de yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarda destek olursanız çok çok mutlu olurum. Şöyle hem boncuksuz haliyle hem de boncuklu haliyle modelimin anlatımını yapmak istedim. Ütüsünü yapmadan önce kesinlikle şöyle bir el ütüsüyle bir düzelttikten sonra ütülerseniz daha bir muntazam oyuya sahip olabilirsiniz. Modelinizi hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurabilirsiniz. Kalıp gibi çıkan bir model arkadaşlar. Kullandığınızda da kesinlikle hiçbir bozulma, deforme olmayan bir model. Boncuk kısmını bakın şöyle üstten yaptım. Tersinden yapsak boncuk kısmını nasıl olur diye düşünenler için de hemen o bilgiyi de vermek istiyorum. Tersinden yaptığınızda boncuklar öne düşer diye düşünüyorsanız arkadaşlar, yaptığınız zaman şuradaki ilmekler bu sefer ters olur. Zaten tersinden ütülediğiniz zaman boncuklar öne düşüyor arkadaşlar ve de gözüküyor. Hiçbir sorun olmuyor benim yani gördüğüm kadarıyla şöyle bakın. Gayet de şık duruyor. Örecek olanlara kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beğeni ve yorumlarda desteklerinizi bekliyorum. Modelin yakın çekimini Marifetli Kankiler Instagram sayfamdan bulabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.